Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde banyo tavanımıza taktığımız Soler Paleo marka aspiratörümüzün son durumuna bakacağız. Hadi başlayalım. üç aydır banyomuzda buhara ve çamaşır tozuna maruz kalan aspiratörümüz, özellikle ağız kısmını temizlemedim ki kanatlara yapışan tozlar e, balans oluşturup vibrasyon yapacak mı diye özellikle e, temizliğini yapmadım. E, vibrasyon yok. E, bizim aspiratörümüz sac bir e, tavana montajlı. Vibrasyon yaptığı anda arkadaşlar maalesef sese maruz kalıyoruz. Dolayısıyla da e, bu bizim için önemli. Aynı zamanda burası hem duş hem tuvalet. Tuvaletin ışığına bağlı. Dolayısıyla da sürekli cihaz durkak yani aç kapağıya maruz kalıyor. üç aydır bu tip durumlara maruz kalan aspiratörümüzün durumu bu şekilde. Şimdi ben konuşmayacağım. Cihaz konuşsun ve üç ay sonundaki sesini dinleyin arkadaşlar. Evet, durum bu. Kullanıcı olarak cihazdan memnun musun? Elbette ki cihazdan çok memnun kaldım arkadaşlar. Hem içerinin e, buharını dışarıya tahliye etmesi, hem e, ses anlamındaki performansı, aynı zamanda da vibrasyon yapmaması benim için gerçekten önemliydi. Önceki cihazımda sesten kaynaklı neredeyse artık tuvalete girmekten, hatta tuvalete girerken ışığı açmadan, yani aspiratörü çalıştırmadan içeri giriyordum, o dereceydi. Evet, e, ürün birazcık emsallerine göre pahalı olabilir e, ama gerçekten de parasının hakkını veriyor ve daha uzun müddet bize hizmet edecek gibi gözüküyor dostlar. Evet, durum bu. Unutmadan da arkadaşlar Soler Paleo Slant yüz serisi, yani bu gördüğünüz ürünün hem tanıtımını hem testini hem de montajını yaptım. Dolayısıyla da o linki açıklamalar kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Peki dostlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.